Merhabalar. <laughs> Şu görüntüyü vahşet diye <laughs> etiketleyip yapıştırsam olur. Hepsi serilmiş sıcaktan mayışmış vaziyette. Şimdi ben oturuyorum, hiç hareket etmemeye çalışıyorum. Çünkü neden? Çünkü bu arkadaş 50 santim ötemde benim her hareketimde tikleniyor. Henüz bize yanaşmıyor çünkü bugüne kadarki ilk yakın mesafe duruşumuz bu. Deliler gibi kaçıyor. Ben de onun için hiç hareket etmiyorum şu anda. Güven kurmak için işte uzun süreç gerekiyor bazı hayvanlarla. Kapalı alanda olsak sorun değil de sokakta olunca bu çabuk olmuyor. Bu kadar güvende. Geldi, yamacıma oturdu ama beni izliyor. Benim aklı bende. Bak, en ufak bir şeyde kontrol ediyor. Yanaşıyor muyum diye. Sıcak mı kızım? Hı? Gerçekten çok sıcak yani. Hepsi böyle baygın bir şekilde yatıyorlar. Bizim bahçe serin. Yani serin derken esiyor. Rüzgar alıyor. Ağaçtan dolayı da gölgelik ama yine de hayvanlar pestil. Hepsi pestiller. Evet, hepimiz şimdi teyakkuzda şu yasanın geçip geçmeyeceğini bekliyoruz. Aklımızın hep bir köşesinde duruyor. Ne yaşayacağız, ne olacak? Hiçbir fikrim yok. O yüzden de çok da keyifli olamıyoruz. Biraz daha yanaşayım mı? Şöyle. Umarım bu şekliyle geçmez. En azından şehir dışlarında yaşam alanları oluştursalar. Gönüllüler o yaşam alanlarında bu hayvancıklara baksalar. Ama benim anladığım kadarıyla gönüllüler de bulundukları yerde kalsınlar istiyorlar. O noktada da kaos tükenmeyecektir. Çünkü birçok yerde çocuk parkında falan köpekler. Bu da orayı tabii park olarak çocuklar için kullanmak isteyenlerle onları karşı karşıya getiriyor. Bu konudaki ısrarı da çok anlamıyorum ben.
Çünkü oranın kullanım amacı oyun parkı. Biraz daha yürüyerek ya da vasıta varsa vasıtayla giderek hayvanlar beslenebilir. Yani bakış açım o şekilde benim. Eğer itilaflı bir bölgedeyseler, itilaf olmayan bir bölgeye çekilerek beslemeleri orada yapılması daha uygun geliyor bana. Çünkü korku dediğiniz şey öyle ha deyince geçen bir olay değil, bir. İkincisi hijyen var. Çocuk oyun bahçelerinde doğal olarak daha hijyenik bir ortamda olmak ister ebeveynler çocukları açısından. Ve o noktada haksız oldukları da söylenemez. Çocuk bu köpeğin neye tepki vereceği de belli olmuyor. Genellikle şehir içlerindeki köpekler çok agresif değil büyük kentlerde. Ama problemin aslı zaten büyük kentler değil, daha doğudaki, İç Anadolu'daki kentler. Bir insana korkma demek çok aptalca bir şey. Korkuyorsa korkuyordur. Aylar yıllar sürebiliyor bir psikolog yardımıyla korkulardan arınmak, yani korkuyu yenmek. Bu köpek olmayabilir, deniz korkusu olabilir, yükseklik korkusu olabilir. Korkan insana korkma demek kafi bir şey değildir. Kimse de mecbur değil zaten bana göre köpek hareketlerini öğrenmeye. Köpeğin neye tepki vereceğini bilemeyiz ki, geçmişinde ne yaşadığını bilemeyiz ki. O zaman bu itilaflı durumlara düşmemek için bizlerin hayvanları insanların yoğun olarak kullandığı alanlardan uzakta beslememiz gerekiyor. Ben kediler için de bunu uyguluyorum. Mümkün olduğu kadar insanların etrafında olmamaları. Yani şehir içinde bu çok mümkün değil ama işte daha az insanın durduğu, molalandığı, vakit geçirdiği yerler değil de daha sota yerler. Böylece göze de batmamış oluyorlar. Ben yanlış düşünüyor olabilirim tabii. Bu benim düşüncem, beni bağlıyor. Bu arada kumrularda yerlere düşen diğer mamalardan <laughs> faydalanıyor. Ama bu arada Rado onları kesiyor. Burada tabii bazen yakalanabiliyorlar biz varsak. Engelliyoruz tabii, bu küçük de avlanmaya gidiyor. Fark etti onları. O da avlanmaya gidiyor.
Bak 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 bak. Evet, ben kısaca böyle düşünüyorum. Büyük yaşam alanları kurulabilir, gönüllüler çalışabilir, gidebilir oraya. Bilemiyorum. Böyle bir çözüm bulunması daha evlaydı. Ama diretilen o ki oldukları yerde kalsınlar isteniyor. Bu da pek mümkün gözükmüyor. Yani düşünün ki biraz agresif bir köpek otobüs durağında duruyor. Biz istiyoruz ki o ısrarla otobüs durağında durmaya devam etsin. Korkan vatandaşlar bir önceki durağa yürüsün. Oraya gelmesin. Orada insin. Orada tekrar binip geri dönsün. Artık nasıl yapıyorsa yapsın ama bu hayvan burada dursun. Böyle bir dünya yok. Ben olduğunu düşünmüyorum. Bu ısrarın nedenini anlamış değilim. Onun dışında da üreticiler konusunda pek bir yaptırım yok. Ben terrier vesaire, koli, efendim söyleyeyim, ne adları onların, golden gibi köpeklerin üreticilerinden bahsetmiyorum. Onlar da ayrı bir dalı. Onun dışında çoban köpeği üreticilerinden bahsediyorum. Çünkü onlar satamadıkları ya da satamayacakları fazladan doğmuş yavruları sokaklara saldıkları için bu kadar popülasyon yüksek. İstanbul, Ankara dışında, belki Ankara'da o kadar değil ama diğer kentlerde bu üreticilerin dışarı hayvan salmalarından ve onlar için yasada hiçbir yaptırım, bir cezai işlem söz konusu bile değil. Böylece itlaf da etseniz bu soruna çözüm bulamazsınız. Çünkü öldürdüğünüz hayvanların yerine bu üreticiler tarafından yenileri getirilip konulacak. Yenileri dışarı bırakılacak. Adam hayvancılıkla uğraşıyor. 3-4 tane çoban köpeği var. İşte onları çiftleştiriyor ki bir sonraki nesilde genç köpekler yetiştirip onların yerini alacaklar. Bir batında 9'a yakın yavru doğuruyor bir anne. 9 yavru da onun işine gelmiyor. Elinde 2 dişi varsa her ikisi 9'ar yavru doğursa eder 18 yavru. Hadi 4'ü telef olsun 15. Hadi 5'i de gitsin 10. Bunlardan 2 tanesini alıyor, geri kalan 8'ini sokağa salıyor kısırlaştırmadan. Kendi erkek köpeğini de yeri geldiğinde sokağa salıyor, dışarıda çiftleşip rahatlasın diye.
Dolayısıyla olaylar bu şekilde ilerlerken siz öldürerek nereye varabilirsiniz ki? Varılabilecek bir sonuç yok yani. Bu bir kısır döngü. Kısırlaştırma şart. Onlara bir kısırlaştırma şartı yok. Hayvancılıkla uğraşanların hayvanlarının kısırlaştırılması gibi bir seçenek, bir madde yok. Bu da bu sorunun devam edeceğinin göstergesi. Bu dediğim yaşam alanları Sevpati uyguluyor. Onun uyguladığı gibi olabilir ya da büyük işte bine yakın tepeye bakan büyük araziler üzerinde köpek çiftlikleri olanlar var. Şehir dışlarında belediyeler öyle yerler tahsis edebilir. Yine gönüllülerin çabalarıyla, yine bağışlarla oralarda bu hayvanlar bakılabilir. Yani çok özgür olmayacaklar belki ama en azından hayatta olacaklar. Barınak yok ki bu ülkede, hangi barınağı alacaklar o kadar köpeği? Yani barınak yok. İstanbul, Ankara, İzmir tamam da diğer şehirlerde barınak yok. Yani bizdeki barınak da zaten öyle binlerce köpeği alabilecek kapasitede değil. Hiçbirinin kapasitesi o kadar yüksek değil. Bunlar düşünülerek yapılmış yerler değil. Ama tabii amacımız müteahhitlere para kazandırmaksa bir şey diyemeyeceğim. Çünkü yapılması lazım. Evet, yani zor günler, sıkıntılı günler bizleri bekliyor. Kısaca benim görüşlerim bu şekilde. Bu konuda ben de fikrimi söylemiş olayım. Ben şehir içinde trafiğin olduğu yerde kedinin de olmasını istemiyorum. Ha, öldürülmesini istemiyorum tabii ki. Ya da toplatılmalarını. Hayır, sık kısırlaştırma. Bu konuda artık belediyeler destek vermeli. Ödenekler olmalı. Biz sadece kendi çabalarımızla kısırlaştırma yapabiliyoruz. Her gün araba çarpmış hayvanla karşılaşıyoruz. Her gün üzüntü içindeyiz. Her gün bir hayvan kayboluyor, bir şey oluyor. Şu bahçede 2 sene içerisinde camia ne kadar değişti. Şu anda artık görmediğimiz, kaybettiğimiz hayvanlar var. Hastalık da değil, bir kısmı işte trafikten dolayı. Örneğin okulda benim hastalıktan kaybettiğim bir zeze var. Zezenin dışında oradaki bütün kediler trafik mağduru olarak kayboldular.
Hiçbiri hasta değil çünkü. O yüzden sokaklarda hayvan istemiyorum. Olmamalı. Olmamalı yani bu kadar büyük kentlerde, bu kadar vızır vızır trafiğin olduğu, insanların geçimden başka, kendilerinden başka hiçbir şey düşünmediği yerlerde bu hayvanların yaşama şansı çok yok. İşte 3-5 tane yeterli. Şu an şu bahçede bile an itibariyle 10 üzeri kedi var. Şu an. Diğer bahçelerde de 3'er 5'er tane var. Yani şu minicik alanda rahat 40'a yakın kedi var. 3-4 bahçeyi toplarsanız. Bu da yoğun bir nüfus demek. Ki buradakilerin minik hariç hepsi kısır. Bir de inci kısır değil. O da henüz bir yaş altı olduğu için beklemede. Olmamalılar tabii. Evlerde olabildiği kadar işte dediğim gibi bahçede bir tane, bilemediniz iki tane kısır kedi. Bilmiyorum. Umarım çok üzülecek durumlar yaşamayız. Umarım yasayı o anlamda değiştirirler. Sadece umut ediyoruz, bir istek. Pek ihtimal vermesem de. Çünkü çok inatçı oluyorlar bu konularda. Çok büyük bir birlik sağlayamıyoruz çünkü. Biz mitinge de gittik işte, yayınlamıştım zaten oradan da görüntüler. Ben büyük umutla gittim mitinge. O alan olduğu gibi dolar diye düşündüm. Alanın yani az bir bölümünü kaplıyordu mitinge gelenler. O da büyük kısım seyrek seyrek durduğumuz için. Yani İstanbul'dan 1 milyon kişi çıkamadı. Sadece İstanbul değil bu arada, şehir dışından, işte İzmir'den, Bursa'dan, Ankara'dan, başka illerden, Manisa'dan, Aydın'dan gelenler olduğu halde ancak o kadardık. Ancak o kadardık. İstanbul'da 1 milyon hayvansever vardır diye düşünüyorum ama orada değillerdi. Hiçbiri. Yani çoğunluk bizim gibi sayfası, kanalı olanlardı. Geri kalanlar birkaç tane gelmişti. Yani utanmamız lazım. LGBT'li bireyler dahi oradaydı ama hayvansever olduklarını iddia edenler yoklardı.
Ha, bu arada ayrımcılık yapmıyorum. Onlar da hayvansever olduğu için oradaydılar. Ama gelmeyebilirlerdi. Çok herkesin iyi gözle baktığı insanlar değiller. Çok sıkıntılar yaşayan insanlar. Bu yüzden orada olmalarını takdir ettiğim için söylüyorum. Hatta şeyler bile vardı. Gazze için gelenler bile vardı. Düşünün, bütün bunları çıkardıktan <laughs> sonra geriye kalan hayvanseverler kaç kişiydi acaba? Yani bu kadar az. Bu ne ses getirir ki? Biz klavye üstünde işlerimizi halletmeye çalışıyoruz. Hatta onda bile yeterli derecede bir şey yapamıyoruz. Şurada bir post paylaşıyoruz. Ha, lütfen paylaşım desteği verir misiniz diyoruz. İnanın hiçbir paylaşım desteği verilmiyor. Çünkü bize bildirim geliyor. Şu kişi paylaştı diye. Öyle bir şey olmuyor. Söz konusu dahi değil. Beğeni, yorum aynı şekilde. 3 kişi, 5 kişi beğeniyor, geçiyor, gidiyor. Bu hayvanlar için beğeni ve yorum yapmak dahi insanlara zor gelirken mitinge gitmek ya da yarın mahallenizdeki köpeği alırlarken gidip orada mücadele vermek sadece 3-5 kişi için geçerli. Geri kalanlar camın arkasından izleyip ellerinde videoyla olayı kaydedecek, ağlayacaklar, daha çok bağıracaklar, kendi videoları yayınlansın diye. Böyle bir haldeyiz biz. Daha söylenecek çok şey var, içimde çok şey var ama söyleyemiyorum. Şimdi bakın, bu havlayan bizimkiler. Oradan bir çöp toplayıcısı falan geçiyordur. Şu an görmüyorum orayı. O köpekler için ben çıkacağım. Üst kat komşum çıkacak. O apartmanda da bir arkadaşımız var ama çalışıyor. Yani iki arkadaşımız var, ikisi de çalışıyor. Bir de bir beyefendi var. Bunların üçü çalışıyor. Olay sadece bize ikimize kalıyor. Biz de tesadüf bir yere gitmemişsek inşallah. Onları almaya gelirlerse bir biz olacağız. Koca mahallede. Ama sorsanız herkes hayvanları seviyor. Kimse öldürülsün istemiyor. Ben böyle sevgiyi anlamıyorum. Bebecik orada yatıyor. Ayşe de orada.
Papi yok. Kim bilir nerede. <clears throat> Heidi de öyle. Onlar yan bahçelerde falan herhalde. Bilmiyorum sesim de geliyor mu, bahçedeyim diye çok bağıra bağıra konuşmuyorum. Telefonu da kendime yaklaştırınca bu sefer onlar çok uzaktan çekilmiş oluyor. Sinek gibi kalıyorlar. Zaten kimse hareket <laughs> etmiyor. Ay, donuk fotoğraf gibi. Kılları kıpırdamıyor ya. Ya öyle işte. Benim düşüncelerim bu şekilde. Aşağıda da bizim altı bir tane de anne getirmişler yavrularıyla. Bizden biraz uzakta ana cadde var. Otoban gibi. Otobanın yan yol daha doğrusu. O yan yolda Ataşehir Barınağı bilen varsa Ataşehir Kadıköy barınaklarının alt kesiminde dere var. O derenin orada ya köpekler var. 6 tane. Bir tane de anne getirmişler işte yavrularıyla. Onları ilk onları alabilirler. Onları da görmüyoruz yani. Bize kim haber verecek? Onu da bilmiyoruz. İşte böyle. Neyse, bugünlük bu videomuzu da burada noktalandıralım. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Minik.